Hepiniz Gel Bizden kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ramazan'ın vazgeçilmez tatlılarından birisi olan kadayıf tatlısı ile birlikte sizlerin karşısındayım. Ben bu tatlıyı çok seviyorum. Niye diye soracak olursanız. Hem yapımı çok kolay, hem çok vaktimi almıyor, hem de çok malzeme kullanmama gerek kalmıyor. Az malzemeyle gerçekten ortaya enfes bir tatlı çıkıyor. Şimdi videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında video ile ilgili görüşlerinizi, ayrıyetten çekmemi istediğiniz başka videolar varsa onları da belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi sizler için videom başlasın. Hepinize iyi seyirler. Hazırlamış olduğum kadayıfları soğuk şerbetimin içerisine ekleyeceğim için ilk önce şerbetimi yapıp soğutmaya alacağım. Şimdi 5 su bardağı kadar toz şekerimi ve 6 su bardağı kadar suyumu tenceremin içerisine koyacağım. Güzelce karıştıracağım, altını açacağım, ardından kaynayana kadar bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şerbetim güzel kaynadı. Kıvamına da baktım. Olduğunu gördükten sonra ise altını kapatıyorum. Daha sonrasında ise soğumaya alıyorum. Evet arkadaşlar, şerbetimizi de bir kenara aldıktan sonra ise artık kadayıf dolmalarımızı sarmaya başlayabiliriz. İlk önce almış olduğumuz bir miktar kadayıfımızı önümüze seriyoruz. Çok almayalım, kalın olmasın, ince olması burada önemli. Daha sonrasında ise cevizimizi ortasının biraz aşağısına yerleştiriyoruz. Ceviz de şöyle arkadaşlar, cevizi ben çekmedim. Ne yapıyoruz? Güzelce cevizimizi böyle bir torbanın içerisine koyuyoruz. Birkaç kere vurup böyle ezmemiz yeterli. Çekmeyelim. Çok diri de olmasın. Yerken böyle ağzımıza hafif gelmesi de kadayıf dolmasında güzel oluyor. Daha sonrasında kenarına yerleştiriyorum. Sarma sarar mantığıyla kenarlarından hafif büzüştürüp sarıyorum. Daha sonrasında ise açılmaması için elimle sıkıyorum ve kadayıf dolması sarmam hazır olmuş oluyor. Dediğim gibi görüyorsunuz, yapımı çok çok kolay. O yüzden bu tarifi tekrar söylüyorum. Kesinlikle deneyin.
Evet arkadaşlar, kadayıf dolmalarımızı da sarma işlemimiz bittikten sonra ise şimdi üzerini bulayacağımız bulamacımızı hazırlamaya başlayabiliriz. 6 adet yumurtamızı çırpma kabımızın içerisine kırıyoruz. Daha sonrasında ise içerisine bir paket kadar vanilin ekliyoruz. Niye ekliyoruz? Hem yumurtanın kokusunu alması için hem de vanilyanın güzel bir kokusu oluyor kadayıf dolması üzerinde. Bu yüzden ekliyoruz ve güzelce birbiriyle karışana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ise son kısmımıza geldik. Sarmış olduğum kadayıf dolmalarını hazırlamış olduğum bulamacıma bandırıyorum ve güzelce sıkıyorum. Daha sonrasında ise kızdırmış olduğum yağımın içerisine ekliyorum ve yüzeyleri kızarana kadar içerisinde bekletiyorum. Daha sonrasında ise alıp hazırlamış olduğum şerbetimin içerisine dökeceğim.
Sıcak sıcak çıkarmış olduğum kadayıf dolmalarımı soğutmuş olduğum şerbetimin içerisine koyuyorum. Daha sonrasında bir 10-15 dakika kadar içerisinde bekletiyorum. Güzelce şerbetini emdikten sonra ise artık servis tabağımıza alabiliriz. Kadayıf dolmamız tamamıyla artık hazır demektir. Evet arkadaşlar, şimdi tüm aşamaları tamamladıktan sonra ise en son aşama olan tadım aşamasına geldik. Gerçekten en başta da söylediğim gibi çok pratik, az malzemeli ve az da vaktimi alsın diyorsanız kesinlikle kadayıf dolması tarifi tam da sizin aradığınız bir tarif. Videom bu kadardı. Tadı çok güzeldi. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorumlar kısmında görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.